Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Bakın ta geldiniz nerelerden. Lakin ben çok darlandım. Şu aşağı in. Benim çıkış işlemlerini acil yaptım. Tamam mı? Ne olur bak çok darlandım, çok fenayım ha. Abi hoş geldin. Dediğimi yapın. Hadi bakalım. Heh. Hey koçlarım benim maşallah. Anam. Halam gibi oğlanlar abi. Şimdi diyeceksin ki Adem kaç tane lan bunlar he? <laughs>
Doktor iki gün daha yatacaksın dedi.
Yok abi gittin iki gün. Benim her dakikası para şurada yatmamın. Hem abi gelenden gidenden içim çok fena şişti. Bir de ya yağsız tuzsuz patates yemekten vallahi işim şişti abi.
Oğlum ölümden döndün Adem, ölümden. Demek ki patates dönüş yolcusuna iyi geliyormuş ha.
Ya abi sazın alt teli de tıngırdar, üst teli de tıngırdar. Ya yiğide bir şey mi olur gençken abi? Ben evelallah hem çalar hem söylerim. Sen doktora ne bakıyorsun? İki tane böyle gül kolonyası tökünürüm geçer gider vallahi.
Hala anlatıyorsun Adem, hala anlatıyorsun.
Abi ben ne anlattığımı biliyor musun? Ama beni buralarda gözünün yani. Ya yatıyorum. Tapu dairesindeyim rüyamda. Bostanı dayımgile satmışlar. Lan bir uyanıyorum. Lan nasıl sattılar bostanı diye ağlayasım var. Kabus gibi yemin ediyorum. İlaçtan mıdır nedir abi?
Lan durup durup söyleme şunu. Ne bostanmış arkadaş ya. Ne tapuymuş. Allah razı olsun dayından bak. Seni hayatta tuttu.
Allah razı olsun. Bak ben de çok severim kendisini gerçekten. Ama satamam abi. Babamgil, dayımgilden hiç haz etmez idi abi. Müjde Hanım hoş geldiniz.
Adem ayaklanmışsın. Çıkıyor muydunuz? Az daha kaçırıyormuşum sizi.
<laughs> Çıkıyoruz çok şükür iyileştik. E, memleketten halamgilin oğlanlar geldi. Onlar da şimdi çıkış işlemini yap. <laughs>
O kalkacak, ben yatacağım birazdan onu diyor.
Hayrola, senin neyin var? E kurtuldunuz işte, özgürlük yaramadı mı?
Bunu sürekli hatırlayacağız galiba.
Yani şöyle, seni hapisten kurtardığımı unutmayacağına söz verirsen bir daha söylemem.
Unutmam, unutmam.
Gülüyor ya. Ben olmasam hallederdin yani.
Eh, süreç biraz uzardı ama hallederdik değil mi Adem?
Adem Cihangir teşekkür etmeyi bilmiyor. Ben sana edeyim, görsün, öğrensin. Gerçekten çok sağ ol. Yani babamı korumak için canından oluyordun. İyi ki tekrar bizimlesin, aramızdasın, sağlıklısın.
Yok, e, ne demek, rica ederim. Vazifemiz. E, lakin hazır sırası gelmişken ifade edeyim. Cihangir abim bir teşekkür hak ediyor. En nihayetinde İskender Bey gayet sağlıklı kebaptan sohbet edebiliyor. Ne?
Nasıl da hoşuna gidiyor baksana. Ben de tam bu yüzden geldim. Neydi, Kaan mı? Kaan'a, Adem'e, sana teşekkür etmek istedim.
Ben kendisine iletirim. Hiç mesele değil, mühim değil. Zaten kendisinin de işi bu. Haddi zatında.
Yani teşekkürlük bir şey yok. Ama demiş kadar oldun, sağ ol.
Aa, ya söyledim ya Cihangir.
İrem hoş geldin. İrem.
Nereliydin sen? Çorum mu?
Çankırı.
İrem. Bana baksana. Ya bir dakika durur musun? Baksana. Bir, bir dakika gel buraya gel. Konuşalım, ne oldu?
Bırakır mısın? Gitmem gerekiyor.
Evet tamam da bir konuşalım.
Konuşacak bir şey yok.
Ya var ki öfkelisin İrem.
Peki. Bakalım bana da öyle tatlı tatlı gülümseyerek konuşabilecek misin?